Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gri bir yazmanın kenarına böyle güzel bir sıralı oya yapacağız. Buna benzer bir sıralı oya modelimiz olacak. Bunun gibi değil. Bunlar da sıralı oya modeli mesela. Bunları da gene kanalımda bulabilirsiniz. Buraya da gene gri ile sıralı bir oya modeli yapacağız arkadaşlar. Öncelikle buradaki kullanacağım ipimden başlayayım. dört katlı suni ipin dört katlı böyle bir grisini kullanıyorum. yedi yüz seksen ikiymiş bunun numarası. Bununla yapacağım. İplerim dört katlı suni ipek. İğnem de böyle gördüğünüz gibi etamin iğnesi ya da iğne oyası iğnesi denilen iğneyi kullanacağım arkadaşlar. Şimdi şuradan başlayalım. Başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen modelimize başlayalım. Önce dört tane zürafa geleceğim. Buradan dört tane zürafa ile başlıyorum. dört zürafa geldikten sonra bir tane atlıyorum arkadaşlar. Şuradan bir tanesini atlayacağım, yandakine geliyorum. Bu yandakine batıp şöyle bir boşluk oluşuyor burada. Şimdi buna tekrar geri dönüyorum arkadaşlar. Bu gözlememin içerisindeki tekrar geri döndüm. Şimdi buradan şöyle zincir işi yapacağız arkadaşlar. İki tane zincir işi yapacağım. Bu birincisi. Bu da ikincisi. Şöyle. İki tane zincir işi yaptıktan sonra bunun üst kısmına şuraya hemen üç tane gözleme yapacağım arkadaşlar. Çok büyük olmayacak. Şöyle biraz küçük. Evet, bu büyüklükte. Buraya şimdi bir, iki ve üçüncü kirpiğimi de yapıyorum. Bu şekilde üç tane kirpiğimizi yaptıktan sonra buraya iniyoruz arkadaşlar. Şuraya.
Bakın böyle. Şimdi buradan hemen şöyle bir kirpik bırakıyorum. Birazcık uzunca. Modelimi bunun içerisinde yapacağım. Buradaki görünenin içerisine modelimi yapacağım. Şimdi buradan hemen gene şu dip noktasına iniyorum. Buradan şuraya. Buradan tekrar dört tane gözleme geliyorum. Yani burası benim tabanım arkadaşlar. Taban kısmım bu şekilde olacak. dört taneye geldikten sonra tekrar bir gözleme atlıyorum. Şöyle geliyorum ve bunun içerisine geri dönüyorum. Bakın. İçerisine geri döndüm. Şimdi içerisine geri döndükten sonra e, şunun aynısını tekrar bırakacağım buraya. Şuraya yapacağım aynısını. Sonra dört gözleme tekrar ilerleyeceğim. Tekrar bu şekilde devam edip gidecek. Ben zemin kısmını hazır, hazırladıktan sonra size tekrar göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, taban kısmından ben birkaç tane böyle hazırladım. Şimdi yeşil ipimle yedi yüz yirmi sekiz yeşilim var benim. yedi yüz yirmi sekiz yeşille şuradan başlayacağım modelimi yapmaya. Buraya ip, iğnemi getiriyorum. Şöyle atıyoruz arkadaşlar. Öncelikle şunu, bu ipimizi iğnemizin üzerinden, bunu da alttan attığımız zaman bakın bu tarafa geçiyor zaten alttaki şu ipimizin ucu. Buraya geçtikten sonra burası çift katlı oluyor ya. Buraya dört tane kirpik yapacağız arkadaşlar şöyle. Çok büyük değil. Şöyle şu boylarda. Boyutunu ayarlayalım önce. Şöyle şu boylarda bir, iki, üç ve dört. Bunu böyle iyice çektirdikten sonra buradan kesiyoruz arkadaşlar. Şuradan. Bu iplerimin ikisini de kesiyorum. Bunu da en dibinden kesebilirim. Çünkü alt kısımdan geldi. Çıkma yapmayacaktır kesinlikle. Şimdi ben burada kalan diğer gözlemelerimi de şuradaki bıraktıklarımı da aynı şekilde dörder tane kirpikle tamamlıyorum.
Evet arkadaşlar, bakın böyle oldu. Tamamladım bu kısmını. Şimdi şöyle bir mor rengim var. altı yüz otuz üç bunun numarası. Çok güzel bir mor bu. Şimdi bununla devam edeceğiz. Bir tanesini, modelimin bir tanesini bununla yapacağım arkadaşlar. Şöyle şuradan bırakıyoruz. Hemen şöyle başlayalım buradan. Kenardakilere geliyorum. Yani her gözlememin içerisine birer tane batarak böyle geliyorum arkadaşlar. Bakın. Böyle geldikten sonra şimdi tekrar buradan geri dönüyorum. Geri döndüğümde şu kenara kirpiğimi yapıyorum arkadaşlar bir tane. Şöyle gene büyük olmayacak şekilde bir kirpik yapıyoruz. Şuraya. Şimdi bunun içerisine tekrar batıyorum şu kenardakinin içerisine bakın böyle. Tekrar buna geliyorum. Ve tekrar şu en baştakine batıyorum ama bundan sonra artık eksilteceğim. Bu üç tane oldu. Şimdi şöyle şuradan tekrar bu defa eksiltme işlemlerine başlayacağım. Bu kenara geldiğim zaman gene buraya kirpiğimi yapıyorum bir tane. Bakın şöyle. Şimdi tekrar şuna geliyorum. Bu defa şuna gelip bırakıyorum. Bakın iki tane oldu burası. Şimdi tekrar buna dönüyorum. Ve şuradakine batıyorum. Bu en tep-, şu yandakine bir tane kaldı orada gözlememiz ya. Ona batıyorum. Bakın. Şimdi buraya tekrar bir kirpik yapacağım. Aynı büyüklükte. Şimdi buraya geliyorum. Burada bir tane kaldı. Şimdi bunun içerisine tekrar geri dönüyorum. Biraz yan gibi duruyor modelim bakın. Değişik. Şimdi burada da artık en uç kısma üç tane kirpik yapacağım şuraya da.
iki ve üç. Kirpiklerimizin boyunu ayarladıktan sonra çektirirsek daha iyi oluyor. Bakın böyle modelim. Buradaki iplerimi kesiyorum. Şimdi farklı bir renkle, açık renkle devam edeceğim. yüz üç numaralı şöyle bir lilayla bir tane bundan bir tane koyusundan olacak şekilde yapacağım. Ben burayı tamamladıktan sonra modelimi size tekrar göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben modelimi böyle tamamladım. Bakın bu şekilde gayet güzel, şık bir model oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu yazmanın kenarında dolu dolu gösterecek bir model arkadaşlar. Yani bütün yazmanın kenarında dolaştığınızda gerçekten dolu dolu gösterecek bir model. Sıralı bir model olduğu için fiyat konusuna gelecek olursak bence yüz yirmi yüz otuz T L'den aşağıya olmamalı kesinlikle. Sıralı modeller zaten ağırdır, yani dolana dolana bitmez bir türlü. Onun için bence yüz yirmi yüz otuz T L'den başlar. Tabii yukarıya doğru da gidebilir. Şöyle göstereyim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsiz. Abone olup bildirimlerinizi açarsanız sevinirim. Yorumlarda bana destek olursanız sevinirim. Gene fikirlerinizi de söyleyebilirsiniz fiyatlar konusunda falan. Ee, başka videolarda daha güzel, daha değişik, farklı modellerde, farklı videolarda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.